Sizlerle P K X'de oynuyoruz. Ee, öf ya. Evet arkadaşlar, P K X şu an çok kalabalık diyordu ki şimdi geçti galiba. Birkaç kişi oyundan çıktı. Bize yer kaldı. P K X'de Türkçe olmuş arkadaşlar. Yazıları Türkçe. Yani bu gibi sadece Türkçe. Bu arada ben şu an tabletimdeki hesabımdan oynamıyorum. Ona bilin ki evin, evin neden böyle diye sormayın. Bakın şimdi oku diyor. Bari sonunda P K X D'ye geldi, arkadaşlarınla getir ve ara falan filan arkadaşlar. Ala tıklıyorum. iki yüz bana altın verdi arkadaşlar. Nasıl? <laughs> Çok tatlı. Evet arkadaşlar, bakın bir, birkaç kişi daha gelebilir. Anneminki hesabından çok oynamıyorum. Bence annemin hesabını istek atmanıza gerek yok. Ama ben size gene hesap numarasımızı söylüyorum. Ee, diğer cihazla oynamaya devam et. Ve falan filan arkadaşlar. Ee, ses kısık, tamam. Elanur yirmi üç üç yüz on dokuz kodum var. Bakabilirsiniz. Her şey Türkçe arkadaşlar. Şu robotun okunuşunu hiç anlamıyordum. Aa, böyle bir şey olduğunu ben bilmiyordum bir saniye. Arkadaşlar bakın, ana evin çözümünü çözmüştük sizle. Telik telik di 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 telik telik di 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 telik ben almıştım. Arkadaşlar şimdi en en mutlu olduğum şey. Siz de yazıları gelince tüm her şeyi oynayabilirsiniz. Bak beni takip et. Dur bir saniye, şu kızı diyelim. İsmi neymiş? Menekşe mi? Ya beni bir bekle lütfen. Bakalım anlayacaklar mı? Yok ya, İngilizce okumayı, siz Türkçe okumayı bilmiyor musunuz gerçekten? Menekşe. Arkadaşlar Menekşe de bir şey demiyor. Eğer gelseydi beni takip ederlerdi. Evet arkadaşlar, gel arkadaşlarımla tanış diyor. Sana yardım edebilir miyim?
Ee, tamam. Arkadaşlar Mustafa dedi ben evdeyim dedi. Annem babaanne iniyor dedi. Babaannem <laughs> biraz kalktı arkadaşlar. Dur, dur, sarı yumurta. Arkadaşlar sizlerle şu parkuru yapalım mı? Evet, o parkuru yapalım arkadaşlar. Bana parkuru yapabiliyorum. Şuradan. Of. Şimdi olmadı ya. İlk önce mavi yumurtaya. Sonra sarı yumurtaya. Ya arkadaşlar çok zor. Ben genellikle tabletimden alıştığım için telefonda oynamak bir zor geliyor. Bu sarıları galiba illa geçeceğim. Dur. Dur, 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 dur. Ya ne yaptım? Bu kısım çok zor. Onu oradan geçmek lazım. Neyse halledeceğiz arkadaşlar. Tamam. Hallettik arkadaşlar. Şimdi şuradaki kırmızı yumurtanın üstüne çıkacağız. Şuradan zıplama şeyin üstüne gideceğiz. Tam şu çambın içinden dur. Geçtik. Şimdi kırmızı yumurtaya, bu kırmızı mı turuncu ne, turuncu mu ne? Onu tıklayacağız. Bakın orada bir tane kutu var. Oho. O kutuyu hemen açalım mı? Ben bunu tabletimden açtım. <gasps> Ay yine hemen ağladım. <laughs> Ay ne oldu? O ne biçim bir görüştü ya? <gasps> Çıkartma kazandık arkadaşlar. Kutu gibi bir şey çıkartmıştı arkadaşlar ama bu hayvan kutusu atlıyorum arkadaşlar, atladım. Şimdi iki yüz yumurtalardan alacağım çünkü iki yüz e, şeyim var işte, yumurtam var, onlardan alacağım arkadaşlar. Mavisini alacağım. Uf, bir saniye şuradan. Sakıcıktan daha yeni geliyoruz. Aldım arkadaşlar. Aa, aa bu ne? Aa, aa, çok kötü çıktı ya. Biliyor musun, sevmedim. Aa, bunun altındaki arkasında da arkadaşlar takalım mı? Dur takalım. Hmm.
Nerede olabilir? Şurada galiba. Ona uygun bir kombin yapmamız gerekiyor. Şimdi yapacaksak uygun yapalım. Şu iyi. Saçımızı şunu yapalım. Altımızı bu etek iyi. Ayakkabımız. Ayakkabı neredeydi ya? Arkadaşlar evet şurada e, siyah yapalım. Hazır bedavaya aldık. Bedavaya almayalım ya. Neymiş? Bak. Hı, oldu. Arkadaşlar üç yüz elli yani üç yüz elli T L harcadık ya. Ha, yedi yüz T L. Benden yumurta almak ister misin? elli T L'yi burada bir şey var mıdır? Zannetmiyorum. Ha, ben bu hesabı yumurta almamıştım arkadaşlar. Bunu gördün mü? Arkadaş olalım mı? Bunu diyeceğim. Birisi arkadaş olacağım. Hoş değil o atsın. Heh. Şimdi yanınıza alıyoruz. Sizde de böyle olması lazım. Bir dost yuvası içine yakın da doğacak bir sandık dost var. Keşke dünyasında farklı çeşitlerde dost yuvaları. Arkadaşlar bakın Türkçe yazıyor. Dost yuvası evinin yanında. Hemen gözet. Ona iyi bak ve daha sonra başka dost yuvaları almak için buraya tekrar gel. Ne kadar naziksin. Bakın şuradan ya köpek çıkacak. Ya da kedi. Oho, ne güzel yerde yaşıyormuş. Burada da kendi hayvanlarınızı görebilirsiniz arkadaş. <gasps> Ah, bu buradan alınıyormuş arkadaşlar. Ben buradan alındığını bilmiyordum. iki yüz elli çok ucuza da alınıyormuş arkadaşlar. Çok ucuz ya. Of. Ben bilmiyordum. Arkadaşlar istediğiniz tavşan gibi petleri buradan alabilirsiniz. Bakın. Bari özel galiba. İnşallah biriktiririm ve bitmeden önce alabiliriz. Hmm. Arkadaşlar bakın şurada daha garip şey vardı. Mesela kulaklık gibi arkadaşlar. Başka bir yerleri de araştıralım.
O parkuru bitirelim arkadaşlar. Yarımda kaldığı bir parkurumuz var. Arkadaşlar ıı, tamam. Arkadaşlar şöyle şöyle geçiyoruz. Şimdi şurada ay yarış çizgisi ya. Of, düş, inşallah düşmeyiz. Mustafa birazcık susar mısın? Sus. Dur. Başladık arkadaşlar parkurumuza, yani da hemencik başladık. Aa, bu sefer onu çok rahat bir şekilde geçtim. Sevdim o geçişi. Ay maşallah diyeyim. Sonra nazar çarpıyor. Arkadaşlar şuradan şuraya şurada çiçeği aslında hiç uçmadım. Hayır dur. Ee, hadi bakalım. Ha, bu ne biçimdi? Bu ne biçim şeydi? Belki yetişebilirdim. Çok karışık olmuş arkadaşlar. Ben güncellemesi çok iyi ama çok karışık. Kalbitimde arkadaşlar üç kez birinci oldum biliyor musunuz? Yapa yapa insan yapması geliyor. <gasps> Bakın şimdi. Ho ho. Tam planladıkları gibi planladıkları gibi gitmiş. Hey, onu geçmem mi lazım illa? Oo, oo. Bak geçtim. Sanki. <gasps> Ay ben selfie. Aa, puf, ben selfie çekilecektim ya. Arkadaşlar siz bahar güncellemesindeki kutuların nerede olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Ben nerede olduğunu sadece bir tanesini biliyorum. Onu da açtık zaten. Ee, fotoğraf çekelim. Hadi gel. Hadi dur, poz ver. Hmm. Dur. Dur bir. Yok ki düzenlemeye devam et. Neyse yolla. Bekle canım. Ee, Dur şunu bir şey diyeceğim. Arkadaş isteği attım arkadaşlar. Aynı kullanmalım gibi bir şey. Doğum günün kutlu olsun. Çabuk geri dön. Tanışmamız hem memnun oldum. Tanışmamıza memnun oldum. Selam. Şöyle bir şey yazalım. Ee, ne yazabiliriz? Şöyle bir şey yazalım arkadaşlar. Aa, yok istediğim şey yok işte, neyse. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ay bugün benim doğum günüm dedim arkadaşlar. Ben doğum günü geçti işte oyunda. Sonraki güncellemeyi bekliyorum. Hmm. Ay, ay dur ağlama lütfen. Ay dur ağlama. Ben de. Ha, de tamam. Ay, bu olmasın ama neyse. Kimse benden daha hızlı değil. Arkadaşlar nereye gittin? Bak şimdi hu. <gasps> Olmadı bu ya. Bu arkadaşlar neyse. Nasıl neyse oraya ben çıkacağım. Arkadaşlar şunu şuradan. Evet. Şunu şuradan. Aslında arkadaşlar ben yaparım ama şey işte birden bırakınca olmuyor. Çok hızlı bir şekilde aşağıya düşüyoruz. Arkadaşlar <gasps> korktuğum şey oldu işte. Of, sinirlerim bozuldu. Neyse aşağıya atlayalım artık, yapacak bir şey yok. <gasps> Dur. Uf. Uf.